E abi ne haber, ne yapıyorsun ya?
İyi, senden ne haber? Gözükmüyorsun.
Yo, buralardayım aslında, ben de seni arıyordum. Bütün şirket senden bahsediyor.
Yok ya. Yok, bahsetmiyordum. Normal benim için sıradan bir gündü. Çayımı kahvemi yaptım. Tepsime koydum. Cantiyim tertemizim jilet gibi. ideasoft ekibi toplantı odasında. Çaldım kapıyı, girdim içeri. Çaylarımı kahvelerimi dağıttım. Kapıyı kapattım. Buradan yürüyorum. Handan Hanım'ın telefonu çaldı. Ben tabii telaş yaptım. Kimse yok, bir tek ben varım. Müşteriyi de bekletmemek lazım.
E abi?
Hemen açtım telefonu. Buyurun efendim, nasıl yardımcı olabilirim dedi.
E abi?
Düzce'den bir teyzem. Tarhana yapıyor. Kargo sistemini bilmiyor. Sadece ne dedim biliyor musun? Efendim, kafanızda böyle bir soru işareti kalmasın. Eğer ideasoft müşterisiyseniz dilediğiniz kargo firması ile anlaşıp yüzde altmışa kadar indirimlerden faydalanabilirsiniz dedim. Bak hiçbir şey demedim. Telefonu kapattım. Tak, Handan Hanım'la karşılaştım. Handan Hanım'a tabii ki durumu izah etti. Ben burada yardımcı oldum ama bilgisini vermem lazım. Yarım saat sonra müşteri burayı tekrar arıyor. Benim için teşekkür ediyor. Daha ne yapayım ben? Ben daha ne diyeyim? Sonra bu durum Seyhun Bey'in kulağına gidiyor. Yaptım hemen kahvemi. Çaldım kapısını. Cantiyim her zamanki gibi. Sen dedi bir izinsiz telefon açmışsın ama sonrasında dedi senin için teşekkür mesajı aldık dedi Düzce'den. Bak teyzeme bak. Bak aramış teşekkür et. Ellerinden öperim ya. E ben memlekete gittiğimde bütün akrabalarımı e-ticarete soktuğumu anlattım Seyhun Bey'e. Ne üzerinden soktuğumu anlattım. ideasoft. Neden? Basit, uygun, kolay. Artık insanları yormaya gerek yok. Senin bu merakın nereden geliyor dedim. Ben e-ticaret konusunda kendimi çok geliştirdim dedim. Bütün akrabalarım şimdi dünyaya mal satıyor. Şu an Seyhun Bey'le aramızda kalsın da öyleyiz. Ama aramızda kalsın. Ben bir boşları şey yapayım. Kahvem taze çıkıyor, geldiğimde bir kahve.